Ben kimim?
Çok yakışacağından %100 eminim ben. Sizi en kısa zamanda bir araya getireceğim.
Bizi bir Bizi görmek ister.
Baba. Sakin ol.
Hadi artık anlat.
Cümle alem bizi konuşsun istiyorum. Seni çok seviyorum.
Güller ve Günahlar dizimizde heyecan gittikçe artıyorken Berrak'ın komadan çıkması her şeyi değiştirecek. Bu da bazı kişilerin büyük korku sarmasına sebep olacak. Serhat'ın abisi bunun önüne geçebilmek için büyük uğraşlar sarf edecek. Ama bu da gerçeğin gizlenmesine de hiçbir şekilde sebep olamayacak. Serhat ve Zeynep arasındaki ilişki her ne kadar şu anlık durgun dursa da Zeynep'in kardeşi onu büyük bir uçuruma sürükledi. Zaten Serhat'ın abisi ve Zeynep'in kardeşinin büyük planları bu ikilinin arasındaki mesafenin de artmasına sebep olacak. Lakin ileriki dönemlerde Serhat ve Zeynep aşkının da efsane olacağını da şimdiden söyleyelim. Şimdi büyük bir heyecanla devam eden dizimiz hiçbir zaman final olmasın diyorsanız videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.